Evet arkadaşlar, bugün Euro Truck Simulator ikide nasıl e, şey yapılır, mod yüklenir onu öğrenmiştik. Şimdi arkadaşlar oyunu bizzat oynayacağız. Ama arkadaşlar ben bir hayal kırıklığına uğradım. Bakın şimdi görürsünüz. Hayal kırıklığı arkadaşlar resmen. Bakın arkadaşlar, arabamız bu. Bakın. Gayet sağlam bir araba görüyorsunuz. Ama evet, direksiyonunu yapmamışlar arkadaşlar. Ben çok üzüldüm abi. Bak. Her şeyi yapmışlar arkadaşlar. Bir direksiyonu yapmamışlar. Kötü oldu bu arada. O yüzden arkadaşlar ben bu arabayı satacağım. Sat. Aynen. Sattık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar <clears throat> mod bayine erişim. Hadi D A F. D A F Fiat. İşte Fiat Egea Sedan deneyeceğim. Şimdi satın alıyorum. Plastik ya, evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar plaka takımı yapacağız. Plakayı taktıktan sonra bir modifiye edeceğiz. Var ya. Koltuk ayarı. Hop hop hop. Tamam. Arkadaşlar aracımız bu. Manuel kullanıyorum bak ha. Baba Peyro'yum. Araba manuel oğlum. Arabayı shift'le shift C T R L ile kullanıyoruz oğlum arabayı. Ne sandınız? Şak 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 şak. Yahu şak şak. Tövbe. Yani işte bakın şimdi. Çekici yapılandırıcısı. Geliyoruz. Buraya. Bakın arkadaşlar, Egea öküz gibi şeyler takabilirsiniz arkadaşlar. Egea'ya Egea'ya baya baya modifiye edebiliyorsunuz. Şimdi ben ilk önce bir plaka takayım. Plaka seçmemiz lazım. Neymiş? P K yedi yüz doksan yedi yok. İstemez. Bu ne? otuz dört T bin yüz, bin yüz yirmi bir olabilir. Bak bu güzel bak. Bu tam Türk plakası ama. Sipariş onayla. İşte bunu öne taktıysak arkaya da aynısından takacağız sonuçta. Prastedan. V I E değil mi? Aynen. İşte plakamızı taktık arkadaşlar. Şimdi gelelim modifiyeye. Şimdi bak. Skirt.
Öyle abi, nasıl modifiye ediyorlar sanıyorsunuz oğlum? Böyle böyle. İşte babanızdan öğrenin biraz. Euro Truckçılar, size demiyorum ha. Highlights. Bu, aa, bu gibi pardon da ya. Bu highlight. Bu da güzel. Bu çok iyi. Alıyorsun abi. Pek. Pek ne? E bundan. Boş ver bunu. Bunu boş ver aga. Şimdi bak şuraya şundan bak. Güzel durdu bence. Tamam, sipariş onayla. Böyle bunu bu da buraya da burayı takalım. Sipariş onayla. Sonra bunu getirelim. Fiat logo. Fiat text. Onayla. Bakın arkadaşlar, Fiat text. Şu var arkadaşlar bakın. Fiat text dediğim şu bak. Gördünüz mü? Egea ile Multijet'in arasında işte. Görüyorsunuz ya. Ya görmemeniz imkansız. Stand stop abi bak. Stop lambaları çok önemli. Geriye giderken görmemiz lazım. Spoiler. Tak. Jant. Janta gerek yok herhalde. Değil mi? Bakalım abi, araba mükemmel oldu. Dur, motor takmadık. Motor takmadık kardeşim. Bir e-posta geldi. Bak şimdi. Hmm. Bak. Motor takmadık. Bu ne lan? doksan beygir kanka, en kötü motor bile daha iyi. iki yüz altmış beygir abi motor var. beş bin liraya. Alak mı lan? Bak bizimki de bu. Aha, gitti beş bin lira. Yok la beş bin. Aynen beş bin değil oğlum, iki bin falan aldı ya. Yerinde dur. Yerinde dur. Lan görmedim ki önüm. İşte bununla otobana çıkıp birazcık gazlayacağız aga. iki yüz altmış beygir motor taktık. Nereye gidelim? Viyana'ya gidelim. Ha. seksen altı kilometre uzak değil. Güzeldir. Koş abi.
Abi bak ikinci, bak diğer araba birinci viteste doksanla gidiyordu, hayal kırıklığına uğradığım araba. Bu abi birinci viteste kırk, birinci viteste otuzla gidiyor nasıl bu araba. Ama işte kanka gene hepsininki aynı. Sporlarınki farklı. Görüyor musun? Böyle gidiyordu birinci viteste diğer araba. Çünkü o spor arabaydı. Bu normal sürüş arabası. Hay mal. Görmedin mi beni kör? Bir de hala geliyor. Hı. Ha ben niye bugün sakarlığın üstünde? Yerinde dur. Yerinde dursun ya. Bak kral. Şöyle fotoğraf alalım ha. Şöyle. Yerinde dur. Yerinde durur ya. Dikkat et. Dikkat. Birader bak galerimi çok da böyle istiyorsanız aha. Sadece bak bu ikisi var şu an. Delete, Space, World of Trucks ve sil. Silebiliyor sadece. Ve Enter. Kral çok. Tamam kardeşim. Yerinde dur. Yerinde dur ya. Neyse beyler işte böyleydi yani. Hani şey yapacaksanız böyle arkadaşlar. Bakacaksınız aha böyle. Modifiye edecekseniz, alacaksanız yüz bin kredi çekip abi bunu alabiliyorsunuz. Hani oyunda iki tane tır, iki tane yük taşıdıktan sonra tek seferlik işte yüz bin kredi çekip arkadaşlar modu alabiliyorsunuz. Şimdiden haberiniz olsun bu arada. Dikkat et. Dikkat et. Neyse arkadaşlar bu video bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay. Arkadaşlar şimdiden size iyi eğlenceler.